Günaydın arkadaşlar. Bugün yine e, tüy mevsimi. Hem böyle bir ekeleri hem de bir kümesin halini çekelim dedik dostlar. Tabii videoya başlamadan önce e, lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı e, esirgemezseniz çok sevinirim değerli dostlarım. E, size neden bahsedeceğim? E, bugün size yine bir e, ateşle ilgili haptan da bahsedeceğim arkadaşlar. Ve e, birkaç tane de yavrularımız ufak ufak tüyden çıkıyor, uçurmaya başladık. Onları göstereceğim. Ama dediğim gibi lütfen kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmazsanız da çok sevinirim değerli dostlarım. E, çünkü biliyorsunuz kanalı sizler yüceltiyorsunuz. Lütfen bol bol yorum yapalım, paylaşalım sosyal mecralarda. E, artık demiştim size sık sık videolar gelecek. Bugün size ateşle ilgili e, Bulgar hapı var arkadaşlar. Onu da çok yakından göstereceğim. Rica ediyorum size lütfen bunu kuşlarınıza uygulayın. Birazdan anlatacağım değerli dostlarım. Evet değerli, evet değerli dostlarım. Ee, gördüğünüz gibi kuşların birçoğu inanılmaz tüyde. Bunlardan dinlenen dağanilerimiz dişi olarak. Bunlar gök kubbeler ve pençeli serisi değerli dostlar. Hep dinleniyor kuşlarım şu anda. Valla tüyü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İnanılmaz bir tüy var. İnanın bunu her gün alıyoruz buradan, tekrar geliyor. Ama iç tarafları biz temizlemiyoruz. Burada da gök kubbelerin erkekleri var arkadaşlar. Ve yine pençelilerin erkekleri var. Kuşların hepsi dinleniyor değerli dostlarım. He, bu bölümde bu sene kendimize ayırdığımız yavrular dostlar. Onlar da hep şu an dinleniyorlar. Damızlık olarak bırakacağımız kuşlar. Bunlar da vallahi arkadaşlar dediğim gibi kuşlara vitamin hiç esirgemiyoruz. Gördüğünüz gibi sulukların içerisi sarı. Daima vitamin takviyesi yapıyoruz. Çünkü kuşların ayakta kalması gerekiyor. Ayakta kalan kuş önemli bizim için. Dikkat etmemiz gerekiyor değerli dostlarım. Ondan dolayı bu şekilde tüy mevsimini atlatmaya çalışıyoruz. Vallahi içeriler zaten. Diğer taraflar boş değerli dostlarım. Burada üç beş tane yavrumuz var. Yani durumlar böyle. Değerli dostlarım demiştim ya ateşten bahsedeceğim size. Bir de güvercinleri uçuracağım videomuzda. Ee, bugün hem de fazla içerikli olsun istedim biraz da videomuz. Arkadaşlar biz Bulgar hapı diyoruz aslında deyimiyle. Çoğu kuşçu da biliyordur ama kullanım tarzında hatalar olduğu için de insanlar ilaçları farklı kullanıyor. Ee, şöyle yakınlaştırayım arkadaşlar ben size. Gördüğünüz gibi. Bu ürünün en büyük özelliği nedir arkadaşlar? Ee, enrofloxin diye geçiyor zaten ürün. Ee, bunu kuşun kursağı şiştiğinde arkadaşlar Bir tane suyunu mesela çoğu insan sıkıyor. Onu o şekilde susuz bırakıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Kursağında şişme gördünüz. Yavruda ateşlenme var. Ekede ateşlenme var. Zaten veba başlangıcıdır. Bir tane Bulgar hapı atarsanız vücudundaki ateşi dengeler. Ateşi dengelediği an arkadaşlar kuş rahatlar. Ertesi gün kuşunuzu gördüğünüzde inanamazsınız. Bu haptan bir tane kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar tekrar gösteriyorum ben size ilacımızı şöyle yaptığınız anda ve daha da kaliteli olur e, bu deyimde baktığınızda. Birazdan ben zaten e, net bir şekilde de gösteririm. Artı ikincisi arkadaşlar Tyson'ın ilacıdır. Onu söyleyeyim. Pantex Böğün diye Tyson diye geçiyor. Yeşil kapaklı hapı. Bu da aynı şekilde işe yarar arkadaşlar. Kuşunuzun işte tüyleri kabardı. İnanılmaz derecede ateş yaptı ya da göğsü şişti. Bu haptan bir tane atın arkadaşlar. Ertesi gün kuşunuzda hiçbir şey kalmaz. Bu da Tyson'ındır. Birazdan odaklanarak sizlere hapları özellikle göstereceğim arkadaşlar. Kullanımı bir tane kullanıyorsunuz arkadaşlar. Yani gerek duyarsanız ertesi gün ikinciyi kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Güvercinlerdeki verimi elde etmek istiyorsanız, çünkü o geçiş döneminde tüy mevsiminde inanılmaz derecede ateşleniyorlar. Geçen de bahsetmiştim yine size, biliyorsunuz. Gerçekten bu ilaçlar mucizevi ilaçlar benim nazarımda. Çünkü kuşu kurtarıyor anında ve ateşlenmeyi hemen kesiyor. Çok ateşlenme gördünüz, bunu verdiniz arkadaşlar. Kuşunuzun biliyorsunuz eskiden yaparlardı. Bir sirkeli su yapın arkadaşlar, böyle soğuk bir şekilde dolaptan çıkardığınız suyla ve bunu kuşunuzun pamukla arkadaşlar kanatların altına o suyu alın, sıkın. Pamukla kanatların arkasına tampon yapın bu ilacı verdikten sonra. Kanatların alt kısmına, kuyruğunun olduğu yere, kuyruğundaki tüyünü kaldırın o kısma. Tamponlarsanız e, kuşun ateşinin düştüğünü göreceksiniz ve ertesi gün rahatladığını görürsünüz. Bu tarz bir şey var. Mesela kümesinizde uçuruyorsunuz. Bana bununla ilgili çok e, mesajlar geliyor. İşte kuş uçarken birden ateşlendi, göğüs şişti. Arkadaşlar o kuşu lütfen bir hafta uçurmayın. Çünkü tüydeki kuşun uçma olasılığı yoktur. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Bir yerleriniz çizilmiş ayağınızda ya da topuğunuzda, size koş diyorlar. Siz eğer koşabiliyorsanız e, bence çok yeteneklisinizdir. Güvercinden de bu performansı beklemeyin lütfen. Çünkü şöyle düşünün değerli dostlar. Yani o kuşun bütün tüyleri yolunmuş bir vaziyette yeniden patlıyor ve o patlama esnasında bizler uçuruyoruz. Gerçekten bunu yapmayın arkadaşlar. Çok büyük zarar verirsiniz. Biz dinlendiriyoruz. Çok kuş uçurduk, söktük, teke aldık. Yine atmacayla biliyorsunuz bizim e, olmazsa olmazımız, verdiğimiz de oldu ama biz şu anda gerçekten kimseye değil kendimize beslediğimiz için öncelikle kuşlarımızı dinlendiriyoruz. Sağlıkları olduktan sonra benim için daha önemli hayvan sonuçta. Ağzı var dili yok, her zaman söylüyorum bunu ve sizler de buna dikkat ederseniz, özellikle bu ilaçları da verirseniz değerli dostlarım, ne demek istediğimi gerçekten çok çok iyi anlarsınız. Yani Bulgar hapından da Tyson'ın yeşil kapaklı e, hapından da kuşunuz ateşlenip kursağı şiştiğinde birer tane arkadaşlar. Yani hani bulamazsınız diye alternatifli size gösteriyorum arkadaşlar. Hangisi iyi derseniz benim için ikisi de çok iyi.
Yani ben size bunu söylemiştim daha önce. Hani hiçbir ilaç değil benim için. Ayrı ayrı firmaların ürünleri ve ben hiçbir firmayla bir bağlantım yoktur arkadaşlar. Bunu da belirtiyorum. Ben sadece güvercin severlere, kanatlı hayvanlara, bunları tavukta olsun, işte e, hindide olsun, kanatlı hayvanların hepsinde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü aynı şeyi hepsinde yaşıyorsunuz. İşte muhabbette mesela sulandırıp verebilirsiniz. Muhabbet kuşu küçük olduğu için kapasitesi. Mesela tavuğa iki tane atabilirsiniz. Hindiye üç tane atabilirsiniz. Ama gerçekten bu ilaçların yararını görürsünüz arkadaşlar. Bu ara bol bol tüy dönemi vitamin takviyesi yapın. Uçurduğunuz kuşlar da olsa yapın arkadaşlar. Ama e, uçurduğunuz kuşlara biraz daha az yapın. Ama dinlendirdiğiniz damızlı kuşlarınızda bol yapabilirsiniz bunu. Buna çok dikkat ederseniz de e, çok sevinirim değerli dostlarım. E, artık demiştim sık sık videolarımız gelecek. Tabii şu arada yine belirteyim. Lütfen Hayaletler Kuş Tesisi Instagram hesabımızda takip edin. Oraya da çok güzel videolar atıyorum. Güvercinde uçumlarla ilgili. Ee, yakında oraya da hastalıklarla ilgili böyle kısa kısa e, videolar atacağım. Lütfen sosyal medyalarda paylaşın. Mesela TikTok'ta olsun, Instagram hesabınızda, YouTube hesabınız, Facebook hesabınızda lütfen bizi paylaşın. Daha da büyüyelim. Ve ben dediğim gibi gerçekten bununla ilgili sizlerin desteğiyle hem kanalımızı, YouTube kanalımızı hem de işte Instagram hesabımızı, Facebook hesabımızı yüceltiyorum. Facebook hesabında da Serdar Yurttaş diye geçiyorum değerli dostlar. Lütfen oradan da arkadaş kabul edemiyorum ama takip ederseniz benim için çok iyi olur arkadaşlar. Takip butonunu oradan da açarsanız çok çok sevinirim. Yani size söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şimdi birazdan güvercinlere geçeceğiz ve ben size ilaçları bir odaklandırayım arkadaşlar. Ve sizler de bunları görmüş olun. İşte arkadaşlar ilaçlarımız bunlar. Tayfuncuğum tut böyle, ben bir göstereyim arkadaşlara. İşte arkadaşlar ilaçlarımız bunlar gördüğünüz gibi. Umarım net görmüşsünüzdür değerli dostlarım. Burada arkadaşlar söylediğim gibi bu ilacımız da bu arkadaşlar. Bulgar hapı diye geçiyor. Değerli dostlarım yani bunları bu şekilde kullanırsanız vallahi çok yararını göreceğinize e, eminim ve e, faydasını gördüğünüzde de bana teşekkür edeceğinize yine inanıyorum. Ve devam edeceğiz bakalım. Bu şekilde videolara. Evet değerli dostlar, biraz da uçumdaki kuşlarımızı gösterelim. Çok tüydeler ama hep beraber görelim. Tüyde olmasına rağmen. Tayfun bir getir bakalım, al eline. Bakalım bir şöyle inceleyelim. İnanılmaz tüydeler arkadaşlar. Kanatlar ne durumda?
Bu da yeni giriyor.
Bakayım bir kanadı göster. Son üçe gelmiş arkadaşlar. Artık yavaş yavaş ağır ağır uçuracağız. Bakalım bu radara yakalanmayan değerli dostlar. Ağır ağır sıklaştırmaya başladı ama zaten bunlar ikinci ağız yavruda oynadığı için bizim için sorun yok. O ne durumda? Oho. Bu da son üçte arkadaşlar.
altmış.
Gördüğünüz gibi bakın. Kuyruklarına bakalım bir de.
Kuyruk yok abi.
Zaten kuyruklar da bu vaziyette. İşte bunları çok yıpratmadan ağır ağır kovalıyoruz değerli dostlarım. Kaldır bakalım Tayfun'um.
Bu da turbolardan değerli dostlarım. Bakalım ağır ağır uçuruyoruz kuşlarımızı. Ya tüy mevsiminde kuşlar çok yıpratıp yormaya gerek yok değerli dostlarım. Takla bol. Ağır ağır sıkılaştırmaya başlamışlar. O iyi dönüyorlar. Ama kanatlarını keseceğiz arkadaşlar. Ondan sonra ekeliğine, Allah nasip ederse ekeliğine uçacaklar. Değerli dostlarım. Geliyorlar ama ikisi de dediğim gibi maşallah iyi takladalar. Yüzüne yüzüne vurmaya başlamışlar. İyi dumanlı kafayı kaldırmış ya susamlı.
Aynen abi.
Birkaç güne kadar daha iyi olur.
Bu tüye girdi, hiç uçurmadım abi. Tüyden çıktı.
Kendi uçmaya başladı değil mi?
İlkin taklayı çevirdi.
İşte ama diyorum ya zaten rahat kuşlar. Tüy mevsimi kuşu bunaltıyor. Bunalttığı için hayvan bir şey de yapmak istemiyor Tayfun. O yüzden arkadaşlar o kadar güzel örnekler var ki gerçekten çok dikkat edin bunlara sevgili dostlarım. Yoksa kuşlarınızdan performans alırsınız. Bak kuyrukta fazla yok ama ince tüyünü düzdüğü için çok rahatladı ve hareketleri güzel şu anda arkadaşlar. Kremin de öyle olsun. Radara yakalanmayanın turbonun da artık yavaş yavaş gezmeye başladılar bakın. Ama Allah nasip ederse çok kısa süre sonra zaten inanın seyrederiz bunları değerli dostlarım. Sık sık dönüyorlar gördüğünüz gibi. Bir hafta on günleri var. Aslında uçsa son ikiye kadar uçacaklar. İnceyi dizdikleri için. Başlarlarsa da kanadını keseriz. Bize çok yardımcı olur. Tabi bu aradaki aşağıdaki kuşlar dinleniyor. Bunlar damızlıklar. Bu kafesin içindekilerin hepsi tekti arkadaşlar. Birkaç gün sonra ekele olarak çıkacaklar. Kanat ekesi olarak. Burada da yine dinleniyor kuşlarımız. Birçoğu arkadaşlar. Vallahi yavrular çok güzel olmaya başlamış Tayfun. İnceden çıktı mı, sıyırdı mı tüyün işte arkadaşlar hiç bize zorluk. Ve gerçekten böyle farklı bir şey vermiyor. O da hoşuma gidiyor benim. Kuşları çünkü bu şekilde uçurduğumuzda kalitesini de anlıyoruz arkadaşlar. Uçurmaya devam. Yani şöyle göstereyim aslında. Yani burada da var uçan yavrular. Zaten son parti olarak arkadaşlar şunlar kaldı elimizde. Bunları biz kendimiz ayırıp uçurduğumuz yavrular işte. Uçuma çıkarttık bunları değerli dostlar. Kanadını kestiklerimiz damızlık yayılsın diye. Ama onun dışında kalanların hepsi değerli dostlarım bize kalmış yavrular bunlar.
Vallahi dediğim gibi değerli dostlar, işte elimizden geldiği kadar bakmaya, kuşlarla ilgilenmeye, onları bu dönemin rahat atlatmasını sağlıyoruz. Bunlar da öyleler arkadaşlar, hepsi. Allah nasip ederse kanatları kesilecek ama çok iyi halde gidiyorlar. Hepsi takladalar şu an. Çok da sıkmıyoruz. İnceyi düzdüler, biz rahatladık. Bunlar gök kubbeler hep arkadaşlar. Bunlar Allah izin verirse şu gökbenekli hayalet yavrumuz. Diğerleri gök kubbelerimiz bizim değerli dostlarım. Burada da ee, hem Kayseri Bünyan Göksel kardeşimle tayfamız var. Hayalet, radara yakalanmayan Arap takkallardan var. Bir tane de turbolardan var. Yani böyle uçuruyoruz değerli dostlarım. Yavrularımızın uçumu devam ediyor. Bayağı aslında ilerideler. Şöyle yaptım da anlarsınız ama şöyle yaklaştırayım, çekeyim. Çok kısa süre sonra bunları seyrederiz arkadaşlar, Allah izin verirse. Ee, valla bugün uçumlarımızı yaptık. Size e, ateşle ilgili birkaç video şey e, ilaç gösterdim. Dedim ya videolarım sık sık başladı artık bundan sonra Allah izin verirse e, özel karışımlı videoları falan da açacağım size arkadaşlar. Takviye videolarını falan. Yavru bakımı ile ilgili çok güzel canlı yayınlar yapacağız. Eke bakımı ile, eke işlemesiyle. İşte bir kuş örnek veriyorum size bu videodan e, burada bahsedeyim. Devamlı erkek yavru veriyorsa dişi yavruyu nasıl alabiliriz? Dişi yavru veriyorsa çifte çift devamlı erkek yavruyu nasıl alabiliriz? Ee, ve örnek veriyorum kuşun döllemesindeki kaliteyi nasıl artırabiliriz? Ya da işte kuştaki performansı nasıl artırabiliriz? Kanat sesi olsun, gücü olsun. Bunlarla ilgili çok kaliteli videolar gelecek arkadaşlar. Bunlar sadece tiyoları ee, sevgili dostlarım. Ama kanalımıza abone olmayı, sosyal mecralarda bizleri paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, değerli dostlar, YouTube kanalımıza abone olup yorum atıp beğeni yapıp zil sesini açarsanız da çok sevinirim. En önemlisi değerli dostlarım, lütfen Instagram hesabımızdan da bizi Kuş Hayaletler Kuş Tesisi'nden takip edin. Ee, Facebook hesabım Serdar Yurttaş. Lütfen oradan da arkadaşlar takip butonunuzu açarsanız. Çünkü arkadaşlıklarınızı kabul edemiyorum. Ama siz takip ederseniz paylaştığım güvercin videolarını görürsünüz. Orada da çok güvercinleri paylaşıyorum. Ee, çok sevinirim arkadaşlar bu şekilde destek olursanız. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın arkadaşlar.